Herkese merhaba. Film önerileri serimizin yeni bölümünde yediden yetmiş yediye ailecek izlenebilecek on film önerisiyle karşınızdayım. O halde ilk filmle başlayalım. Amerikan filmi Her Çocuk Özeldir, problemli bir çocuk ve onun hayatını değiştiren bir öğretmenin hikayesini anlatıyor. sekiz yaşındaki İhsan hiç kimse tarafından takdir edilmeyen bir çocuktur. Arkadaşları, öğretmenleri ve ailesi tarafından dışlanan İhsan, ailesi tarafından disipline sokulması için yatılı okula gönderilir. Burada da durum pek farklı değildir. Ta ki resim öğretmeniyle tanışana kadar. Onun aslında çok özel bir çocuk olduğunu anlayan öğretmen sabır ve özenle İhsan'ın kendisini bulmasına yardımcı olur. Cennetin Çocukları, kız kardeşinin ayakkabılarını kaybeden bir çocuğun onları bulmak için verdiği mücadeleyi konu alıyor. İran sinemasının dikkat çeken filmlerinden biri olan Cennetin Çocukları, yoksul bir aileye sahip iki kardeşin aynı çift ayakkabıyı paylaşmasının öyküsünü anlatıyor. Film bin dokuz yüz doksan dokuzda en iyi yabancı film Oscar'ı dahil birçok ödülü kucaklayan harika bir yapım. iki bin on yedi yapımı Mucize, yaşıtı diğer çocuklardan görünüş olarak biraz farklı bir çocuğu ele alıyor. Yüzünde ciddi bir deformasyon olan bu çocuk, diğer çocuklarla birlikte sıradan bir okula giderek sıradan bir çocuk olduğunu kanıtlamaya çalışır. Çünkü esas güzellik derinin altında, içeride saklıdır. Başrollerde Julia Roberts ve Owen Wilson gibi isimlerin yer aldığı Mucize filmi, ailecek izlenebilecek dram yüklü bir film. Gerçek bir öyküden filme aktarılan Ekim Düşü, tüm erkek çocukların babaları gibi madenci olmalarının beklendiği bir kasabada ailesinin onun için hazırladığı geleceğin dışına çıkmaya çalışan, büyük hayalleri olan bir gencin hikayesini anlatıyor. Maden kontrolörü olarak çalışan John Hickam'ın en büyük isteği oğullarının kendisi gibi bir mesleğe sahip olmasıdır. Fakat Jim bir futbol bursu kazanmıştır ve Howard'ın ise çok başka hayalleri vardır. Başrollerinde Jake Gyllenhaal, Chris Cooper ve Laura Dern gibi isimlerin yer aldığı film şu anda Netflix'te mevcut. Wes Anderson ve Noah Baumbach imzalı Fantastic mister Fox, mister Fox isimli bir tilkinin hikayesini anlatıyor. Ailesini beslemek için her akşam üç zengin çiftçiden tavuk, ördek ve hindi çalan karakterimiz sonunda yakalanan bu tilkinin çiftçilerden daha zeki davranarak yakalandığı yerden aç kalmamak için çıkmaya çalışmasını konu alan film, harika bir çocuk kitabından uyarlanmış muhteşem bir Wes Anderson stop motion animasyonu. Martin Scorsese imzalı Hugo, Paris tren istasyonunun duvarları arasında gizlice yaşayan ve saatlerin düzgün çalışmasından sorumlu olan kimsesiz bir çocuğun hikayesi. Bir müze yangınında saat ustası babasını kaybeden Hugo, ondan yadigar kalan bir saati gizlice tamir etmeye çalışır. Bu arada Paris tren istasyonunun güvenlik görevlilerinden sürekli saklanan ve hırsızlık yapan Hugo, bir gün George'un manevi kızı Isabella ile tanışması ve yeni bir dünyanın kapılarını açmasını konu alıyor. Ailem robotlara karşı ayaklanan teknolojiye karşı zor bir mücadeleye girişen bir ailenin hikayesini konu alıyor. Katie hayalini kurduğu sinema okuluna girmeyi başarınca mutluluktan deliye döner. Evinden kilometrelerce uzaklıktaki okuluna gitmek için hazırlıklara başlayan Katie'ye bu yolculuğunda ailesi de eşlik eder. Keyifli bir şekilde yola koyulan aile yolculuk sırasında robotların dünyayı istila ettiğini öğrenir. Teknoloji ayaklanıp robotlar sokaklarda dolaşmaya başlayınca aile dünyayı kurtarmak için zorlu bir mücadeleye girişir. Daha önce defalarca izlediğimiz Pinokyo'nun Guillermo del Toro tarafından uyarlandığı Netflix filmi yaşayan gerçek bir çocuk olmak isteyen bir kuklayı konu alıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İtalya'da geçen film endişe verici bir tarihi ana, faşizmin yükseldiği ve diktatör Benito Mussolini'nin ülkenin kontrolünü iyice ele aldığı döneme odaklanıyor. Pinokyo filmini hiç izlemediğimiz şekilde ele alan Guillermo del Toro'nun uyarlaması mutlaka izlenmesi gereken bir animasyon. Yakın dönemin en beğendiğim animasyon filmlerinden biri olan Kubo ve Sihirli Telleri, deniz kenarındaki köyünde sakin ve sessiz bir hayat süren Kubo'nun öyküsünü anlatıyor. Kubo'nun hayatı geçmişten gelen bir ruh, eski bir kan davasını yeniden alevlendirince alt üst olacaktır. Tanrılar, canavarlar gibi pek çok doğaüstü yaratık harekete geçince Kubo hayatta kalmak için eski bir samuray savaşçısı olan babasının zırhını bulmak zorundadır. Daha fazla film önerileri için bu karta tıklayabilir ve gelecek videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.